Bilinen ilk uygarlık Medler. Med İmparatorluğu. Ee, çok tartışmalı imparatorluktur. Bir imparatorluktur. Ee, birçok e, ulusu barındıran bir imparatorluktur. Ve bugünkü efendim e, birçok e, millet, ırk, boy, kabile bunlardan geldiğini iddia eder. Evet. İranlılardan Kürtlere kadar, evet. Hatta bazı Kafkas milletlerine kadar Med olduklarını, hatta e, Mezopotamya'daki uygarlık bazı eski medeniyetlerde Medlerin parçası olduklarını iddia ederler. Efendim,
Asurluları mesela çökertmişlerdir.
evet, çok güçlü bir şey, evet.
Babillerle ittifak kurup, yani Nineve biliyorsunuz o
Evet.
Ninova.
dönemin Ninova en önemli şehirlerinden bir tanesi.
Ninova.
Başkent zaten Asurların. Medler o, yani sessiz sedasız Babillerle ittifak kurup deviriyorlar koca
Evet.
Irak'a giriyor.
Asurları.
Tabii daha sonra Medler'den sonra o Pers dönemi başlıyor. Ahamenişler ve Yunanlılarla savaş dönemleri meşhur, o işte filmlere konu olan, daha sonra Büyük İskender'in seferleri ve tabii şey İran yani İskender'den önce böyle farklı bir istila görmüyor.
Evet, Greco-Persian War.
İskender döneminde Büyük İskender'in imparatorluğunun bir parçası haline geliyor.
Hı hı.
Fakat İskender'in ölümünden sonra işte parçalanıyor.
Bir dakika, oraya geleceğiz. Pat diye İskender atlamayalım. Yani
Bugün de teferruata gireceği tuttu.
İran'dan bahsediyorsak orada çok devlet var.
Tamam.
Onun sırasıyla. Yani bu şeye benzer. Göktürklerden Selçuklara atlamak, Uygurlara dönüp Türkiye Cumhuriyeti'ne gelmek ona benzer. Efendim bu Medlerden sonra e, Hahamenişyan İmparatorluğu kullanıyor.
Evet.
Ahamenit bir şey diyorlar İngilizce. Açamenit bir şey diyorlar buna.
A- Açe yazılıyor.
Evet. Aç, Akemenit.
Akemenid. beş yüz.
Hahameniş. Türkçesiyle ha, bizdeki, ya Türkçe değil Farsça tabii ama bizde kullanılan şekli Hahamenişyan.
Kullanılan şekli.
Ee, bunlar efendim beş yüz elli ile üç yüz otuz arasında. Ee, milattan önce beş yüz elli ile üç yüz otuz arasında hüküm sürdüler. En büyük hükümdarları bu tarihe e, Keyhüsrev veya Kuruşu Kebir veya Sirus Siruş olarak geçen hükümdardır. Ciddi bir uygarlık ve bir e, imparatorluk kurmuşlardır.
Şey zaten Orta Doğu'daki birçok devlet geleneğinin altında bu Hahamenişler var.
Evet.
Yani bu devlet geleneğinin oluşmasında çok büyük roller var yani.
Şimdi burada İlber az bilinen bir kitabını getirdim. Buradan bazı örnekler de vereceğim.
Hı hı.
Efendim e, Büyük İskender, İskender geliyor, bunları bir güzel yıkıyor. Ondan sonra o İskender'in imparatorluğunun yıkılmasından sonra peyk devletler çıkmıştır ortada, ortaya. Yani <clears throat> uydu devletler. Bizim Selçukilerden sonraki Anadolu beylikleri gibi.
Her bölge.
Ama bu arada tabii ki
Tavaife mülük.
Tavaife Müluk.
İskender'in gelmesiyle e, inanılmaz Helenize oluyor kültür. Yani tam bir karışıma dönüşüyor.
Evet.
Çünkü bir taraftan onun e, geriye bıraktığı şeyler var. E, Governor'lar var.
Valiler.
Satrap galiba şey oluyor sonra.
Vali vali.
Satrap titrini alıyorlar.
Satrap oluyor İran'da.
Evet, yani sonuçta e, tam bir aslında böyle bin yıl boyunca neredeyse Helenik gelenekler, çok şey gelenek devam ediyor.
Devlette. Hı hı. Yani o her yerde var. Mısır'da kuruluyor, Anadolu'da kuruluyor. İşte İran'da Selef, Selefkoslar kuruluyor.
Hindistan'da tabii ki.
Ama şey enteresan tabii İskender. Yani e, bütün Doğu ve Batı tarihine damgasını vurmuş bir hükümdar. Yani İskender ismi giriyor. İskendernameler yazılıyor Doğu kültüründe de. Yani ilk defa bir imparator kalkıyor, bir kral kalkıyor. Yani yirmi otuz bin kişilik bir birlikle Hindistan'a kadar bütün devletleri yıka yıka gidiyor. Yani büyük bir askeri deha ve tabii tarihe damga vuruyor.
Efendim işte İskender'in burayı e, Hahameniş'le yıkmasından sonra orada gene bir Helen devleti kuruldu ama az oldu şeyi. E, üç yüz on iki üç yüz altmış üç arası kısa bir dönemdir. Ondan sonra efendim Eşkaniyan İmparatorluğu geldi. Eşkaniyanlar, ona da Arsasit diyorlar İngilizce'de, ne alakası varsa.
Ya ben de böyle şimdi
Eşkaniyan devletidir. İki, kısa sürdü ama yani yirmi dört otuz yirmi üç senelik iki yüz kırk yedi iki yüz yirmi dört arası. Ee, aynı zamanda Part devleti, Partlar ismini de alır bu Eşkaniyanlar. Efendim ondan sonra işte meşhur Sasani İmparatorluğu kuruldu.
Asıl, asıl.
Asıl, evet.
Ardaşir benim en sevdiğim imparatorları. Birinci Ardaşir.
O zaten Ateşke'de galiba Sasan değil mi? Yani imparatorluğun Zerdüşt.
Tabii canım, hali ateşkede yani Zerdüşti ateşe tapanlar.
Bu arada Zerdüştlerden bahsediyoruz ama Mitra'dan, Mitra'dan da.
Yapacağız. Şu devletleri bir sıralayalım.
Ha, tamam.
Sasaniler kuruldu efendim. Ee, Sasani İmparatorluğu e, İran'ın son Fars İmparatorluğu'dur. Ve e, on dokuz Kasım altı yüz otuz altıya milattan sonra Kadisiye Muharebesi'ne kadar, yani e, İslam ordularının e, İran ordularını mağlup ettiği on dokuz Nisan altı yüz otuz altıya kadar devam etmiştir.
Kadisiye. Hazreti Ömer döneminde.
Evet. Ve e, çok güçlü bir uygarlıktı Sasani uygarlığı. Özellikle e, devlet yönetim şekli açısından. Şimdi bu kitaba geleceğiz. İlber Hoca'nın Türkiye İdare Tarihine Giriş. Bu hocanın e, popüler değil, bilimsel kitaplarındandır. Ve konusundaki en önemli kaynaktır. Şu ana kadar hala aşılmadı. Kaçta çıkar?
Bir de bunun devamı Türk idare tarihi var tabii. Yani idare tarihi var.
İdare tarihi, evet. Bu doksan altıdaki ikinci baskısı bu galiba, evet.
Genişletmişti biraz.
Evet, on yedi yıl önce doksan altıdan on yedi çıkart. seksen bir, yetmiş dokuz.
İşte
İlk baskısı yetmiş dokuzda yapılmış. Kitabın orada Ee, Sasani döneminden ve Ahameniş dönemindeki idari sisteminin bizi nasıl etkilediğini çok güzel anlatır bu kitapta. İşte dediğimiz gibi Sasaniler on dokuz on altı on dokuz Kasım arasında, yani dört günlük bir savaş sonrasında efendim yıkılıyorlar. Ondan sonra artık bir İslam dönemi başlıyor İran'da ve ondan sonra da
Yani o, o savaştan sonra biraz direniyorlar ama yine tam yani altı yüz kırk ikide Nihavent var.
evet evet bizim meşhur makam Kadisiye.
Yani ama Kadisiye tam yıkan savaş ve şey ilginç tabii biliyorsunuz. İran-Irak savaşı sırasında o seksenli yıllarda Saddam Hüseyin İran'a saldırılarında Kadisiye bir, Kadisiye iki, Kadisiye üç diye böyle isimler veriyordu.
Hı hı. Hı hı.
Hatta bizim bir ilahiyat hocamız Ankara'dan ilginç bir hikaye anlattı. Bir gün diyor dışlarından koşa koşa geldiler. Hocam bütün sözlüklere baktık. Kadisiye ne demek? Bulamadık.
Nasıl söyle?
Ya bilmiyorlar, okumamışlar.
Sizin öğrencileriniz.
Hayır, bizim öğrencilerimiz değil, dışişleri diplomatları. Dışişleri diplomatları İlahiyat Fakültesi'nde bir hocanın yanına geliyor, İslam tarihçinin.
Oh, İslam tarihi bilmiyor mu bunu?
Hayır, İslam tarihçi biliyor. Ona sormaya geliyorlar. O da diyor ki <laughs> yani ben size elli defa dedim diyor, bir kültür tarihi, bir İslam tarihi koyalım fakültenize. Yani sözlükte bir Arapça kelime diye şey Fars, e, Arapça bir kelime diye aramışlar bizim diplomatlar. E, hoca orada izah etmiş tabii onlar ondan sonra.
O Kadisiye'yi konuşuruz, ondan not alalım.
Yani o tabii şey.
Şimdi efendim ondan sonra İran bir İslam devleti haline alır ve ondan sonra da zaten Türk hakimiyeti başlar.
Tabii.